Merhabalar. Projemizin adı Kafe Otomasyonu Çizgi İzleyen Servis Robotu. Projenin geliştirilme amacı özellikle büyük restoranlarda yoğun saatlerde garsonlar müşterilere yetişememekte ve bu durum hem müşteri memnuniyetini hem de işletmenin verimliliğini olumsuz yönde etkilemektedir. Bu sorunu çözmek amacıyla geliştirdiğimiz kafe otomasyonu sistemi işleri oldukça kolaylaştıracaktır. Kafe otomasyonunun temel işleyişi şu şekildedir. Masalarda restoran sahibi tarafından hazırlanan Q R kodlu menüleri müşteriler kendi telefonlarıyla okutarak online alışveriş yapıyormuş gibi istedikleri ürünleri sepetlerine ekleyip siparişlerini verebilecekler. Seçtikleri ürün-, ürünleri adetini arttırıp azaltma ve seçilen ürünü silme gibi işlemleri sepetim sayfası üzerinden düzenleyip ardından menünün üzerinde bulunan masa numaralarını seçip onayla butonuna tıklayarak siparişlerini verebilecekler. Müşteri siparişini verdikten sonra sipariş doğrudan personel ekranına düşer. Personel siparişi hazırlar. Hazırlanan sipariş servis robotuna yüklenir. Personel ekrandaki onayla butonuna bastığında servis robotu yerdeki çizgiyi takip ederek sipariş müşteriye ulaştırır. Sitemizin çalışması şu şekildedir. Restoran tarafından hazırlanan Q R kod müşteri tarafından okunduğunda internet sitesine yönlendirilmekte. Web sitemizden iki adet su siparişi vereceğiz şimdi. Sepetimize ekliyoruz. Masa numaramız masa üç numarasını seçiyoruz. Onayla butonuna bastığımızda sipariş personel ekranına gitmekte. Siparişler bölümünden şu anda görmekte olduğunuz su iki adet sipariş verdiğimiz masa üç numaraya verdik. Onaylı tıkladığımızda siparişlerimiz hazır. Ekledik. Onaylıya basınca çalışacaktır.